Ve haklar dediğimizde işte birinin fotoğrafını izinsiz paylaşmanız, işte birilerine laf göndermek. Bir ara çok fazla modaydı, bilmiyorum. Denk geldiniz mi? Facebook'ta falan sözler paylaşılırdı. Hep birilerine gönderme. Ben mesela bir olayınıza şahit oldum, siz bir söz paylaştınız. İsim yazmadınız ama onu gönderdiğinizi biliyorum. Ondan sonra birkaç kişi şahit olsa siz suçlusunuz. <coughs> Çünkü orada onun kişiliğine zarar vermiş oluyorsunuz ve hakaret etmiş oluyorsunuz. Yani o söz göndermeler falan hep aslında suç, zorbalığa giriyor. İnternette zorbalık çok fazla, işte artık oyunlarda da bu çok fazla. Oyunlarda kişisel bilgilerini alıyorlar, fotoğraf çünkü en küçük bir uygulamada bile her şeyimize erişebiliyorlar.
Hayır.
Eriştikleri için de fotoğraflarımız, kişilerimiz hepsi var. Fotoğraflarımızda uygunsuz görülen bir şey olursa bununla tehdit edebiliyorlar. Yani bu sadece çocuklarda demeyelim, yetişkinler de tabii ki bundan çekiniyor ve korkuyor. İşte bu yayılırsa ne olur, işte rezil mi olurum, şu mu olur, bu mu olur falan diye isteklerine cevap vermek zorunda kalıyor, yapmak zorunda kalıyor diyelim. Bu yüzden önemli. Sorumluluğumuz da bir başkasına zarar vermemek, bir başkasının hakkına saygı duymak. Dijital sağlık dediğimizde çok fazla oyun başında geçiren, özellikle çocuklar, gençler, yetişkinler, artık duruş bozuklukları, yeme bozuklukları, işte psikolojik olarak rahatsız olarak karşımıza çıkabiliyorlar ve <coughs> çok ciddi tedavi görmek zorundalar. 2007 ya da 17'ydi, orasını çok hatırlayamıyorum. Artık AMATEM'lerde